Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile yine beraberiz. Umarım güzel bir video olur. Hava güzel. Ha, yine yalnız geziyoruz maalesef. İşte çevremdekilere diyorum siz de ehliyet yapın beraber gezelim diye. Yapmak isteyenler oluyor, istemeyenler oluyor. Ama isteyenlerin arasında ee, bir kitle var ki eşim izin vermiyor, annem hakkını helal etmem diyor diyenler de çıkıyor. Bugün birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Motosiklet kullanmak düşünüldüğü kadar tehlikeli midir, değil midir diye. Tabii ki bu bir görüş meselesi. Doğru veyahut da yanlış diye bir şey yok. Ha, bu cümleleri söyleyenler de kesinlikle koruma içgüdüsüyle söylüyorlar. Sevdiklerinin başlarına bir şey gelmesini istemedikleri için. O yüzden ona da saygı duyuyoruz. Bunlar güzel şeyler. İşte genellikle iddia şu oluyor. İşte motor kazada korumasız kesinlikle sürücü arabaya göre diye. Çünkü e, görüyoruz arabada işte kaporta var, emniyet kemeri var, hava yastıkları vesaire derken e, motosiklette de bunların olmadığını görünce diyorlar işte korumasız kaza anında çok tehlikeli diye. Ha, kısmen doğru ama e, tamamen doğru değil. Dışarıdan bakıldığı zaman bilinmeyen işte bizim de e, koruyucu kılık kıyafetimiz, ekipmanımız var. Daha önceki videomda da bahsettiydim herhalde. Yani bunlar gerçekten de tahmin edilenden daha etkili olan şeyler. İşte motosiklet yarışlarında görüyoruz. Adamlar ne kazalar yapıyor ve birçoğu burnu dahi kazamadan e, o kazadan çıkıp evine gidiyor akşam. İşte burada mesela eldivende bile görüyorsunuz koruyucu bölümler var. Bunlar yere düştüğümüzde aşınmayı engellemek için düşünülen, oraya konulan, yerleştirilen şeyler. Yani motosiklet süreceğimizde bu koruyucu kıyafetlerimizi giymenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ha, dışarıdan dediğim gibi birçok kişinin bilmediği şeyler bunlar. Ya onun haricinde tehlikeli midir? Tabii yerine göre e, tehlikeli olabilir. Ya en azından arabaya göre diyelim. Arabayla kıyasladığımızda. Yani ben de her e, kişiye motosiklet ehliyeti yapmasını zaten tavsiye etmiyorum. Mesela bana e, soranlar oluyor işte yapmayı düşünüyorum, yapsam mı vesaire diye. E, genellikle şu soruyu soruyorum ben. İşte son dönemlerde e, ne kadar kazaya karıştın trafikte, haklı veyahut da haksız yere.
Neden? Çünkü burada ileri görüşlü sürüp sürmediğini öğrenmeye çalışıyorum ben. Ha, birisi ileri görüşlü sürüyordur, ona rağmen kazaya karışmıştır. Olabilir, eyvallah. Ama genelde ileri görüşlü olanlar diğerlerine nazaran daha az kazaya karışıyor diyebiliriz. Ha, burada haklı veyahut da haksız yere diye sorma sebebim de e, motosiklette sizin haklı olmanız çok fazla bir şey ifade etmiyor. Yani e, kaza yaptığınızda haklı dahi olsanız canınız yanıyor. O yüzden haklı veyahut da haksız yere diye soruyorum bu soruyu. Yani kişide belirli bir olgunluk varsa, e, trafikte ne yaptığını biliyorsa, işte ileri görüşlüyse, yol hakkı benim deyip de her tarafa paldır küldür girmiyorsa, işte her zaman diğerlerin hatasını göz önünde bulunduracaksınız. Yani hata yapmasını göz önünde bulunduracaksınız. İşte yol hakkı benim, beklemek zorunda, bu çıkmaz deyip e, sürmek var. Çıkabilir diye düşünmek var. Yani motosiklette sürekli bu şekilde kullanmak lazım. Yani yola atlayabilir, birisi çıkabilir diye. Bunlar kazayı engelleyen şeyler. Yani her zaman diğer adı üstünde kaza. Hiç beklenmedik zamanda, beklenmedik bir yerde başımıza gelebiliyor. Ama bu riski minimuma indirmek bizim elimizde. Yani en önemli faktör araba kullanımında da, motosiklet kullanımında da e, şoför. Yani burada yine ruh hali çok önemli. İşte gençler bir heyecanla ehliyeti alayım, şu motosiklet şu kadar sürat yapıyormuş e, diyenler oluyor. Ya ben böyle şeyleri çok tavsiye etmiyorum. Hani e, ufak bir motosikletle başlayın. Önce bir kendinizi geliştirin, bir alışın. Daha sonra yine çok tercih ediyorsanız, çok istiyorsanız e, kontrollü bir şekilde kendinizi bilerek yapın. Ha, benim çok tercih etmediğim bir şey. Ben daha çok e, keyifli kullanan birisiyim. Yani burada yine aa, düğün var galiba. Aynen. Düğün var. Evlenen çiftimize mutluluklar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Yani işte ehliyet yapacak kişinin olgunluğu burada önemli. Yani trafikte diğer zamanlarda nasıl, o önemli. Onun haricinde de her zaman dediğim, işte bize de ehliyet yaparken sık sık tembih edilen şey, çok duygu yüklüyken e, mümkün mertebe trafiğe çıkmamamız. Arabayla olsun, motosikletle olsun hiç fark etmez. Çünkü niye? Aşırı mutlu olduğumuzda, e, işte sinirli olduğumuzda, duygusal olduğumuzda e, konsantrasyonumuz azalıyor. Bu da Allah göstermesin işte kaza riskini yükselten şeyler. Yani dedik ya, en önemli faktör biziz. Biz de işte konsantrasyonumuz ne kadar iyiyse o kadar daha iyi reaksiyon gösterebiliyoruz. Tepki verebiliyoruz. O yüzden aşırı duygu yüklü olduğumuz zamanlarda kaçınmaya çalışalım. Mesela hızlı geliyor. Devam da edebilirdi. Yani bir anlık böyle şeyleri hesap etmek lazım. Ha, kısaca şu faktörden de bahsedeyim. Ee, yani benim dikkatimi çeken bir şey. Almanlarda bu, bu kadar yok. İşte eşim izin vermedi, annem izin vermedi gibi şeyler. Bizde daha çok. Ha, burada ne fark eder diyorsunuz. Yani Alman, Türk tabii ki fark etmez. Ama bizler e, inançlı insanlarız. Kadere ve kazaya iman ediyoruz. Yani burada da bilmiyorum, beni üzen şey e, şunu diyenler oluyor. İşte kader diyorsun da köprüden atladın öldün. Bu doğru mu diye. Ya motosikletle bunu bu kadar da bir tutmayın. Yani bu aynı şey değil. Ha, motosikleti alır adam. Hız motorudur bilmem nedir. Şehir içinde elli gideceği yerde yüz seksen gider. Tamam, bu belki benzetilebilecek bir şey. Ama öbür türlü motosikletini almış düzgün bir şekilde işte e, sürüyor, kurallara uyuyor vesaire. E, ya bunu da intihar gibi görmeyin arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yani bu insanlar da tabii yine kişisine göre dediğim gibi. Ama aklı başında birisi ise şey ise düzgün kullanacaksa o kişileri de bu zevkle mahrum bırakmayın yani bence.
İşte günümüzde de görüyoruz. İşte bu koronaydı, şuydu, buydu. Abi insanlar durduk yerde de başına birçok şeyler gelebiliyor. Ee, hayatından olabiliyor. Yani bu arabada da olması mümkün. Dışarıda gezerken de olması mümkün. Yayayken. E, motosiklette de tabii ki bu olabilecek bir şey. Ama mesela bazı arkadaşlarım var, diyor ki ya ben kendimi biliyorum diyor. İşte arabada kendimi tutamıyorum diyor. Şöyle şöyle sürüyorum diyor. E şu kadar da vukuatım var diyor, işte kazaya karışmışlığım vesaire. E şimdi ben bu kişiye ne diyeyim? Adam haklı, kendini de biliyor. Yok diyor, ben motosiklet aldım mı diyor akıllı kullanmam diyor. Abi gerçekten de helal olsun. Yani kendini biliyorsa, yok bu bana göre değil diyorsa eyvallah abi. Yani ben de arabayla motoru aynı şekilde kullanmıyorum. Arabada ben de daha e, hızlı demeyeyim ama daha rahat kullanıyorum diyeyim. Yani riskli pozisyonlara daha fazla girebiliyorum. Ya belki yılların getirdiği tecrübe, belki de işte o dedik ya kaporta vesaire etrafımızda var. Yani arabada da spor arabalarını çok severim. Ama motosiklette kesinlikle bende öyle bir şey yok yani, öyle bir düşünce, duygu. Ha, güzel buluyor muyum motosikletleri? Yani o gözle hiç bakmadım bir de spor motorlarına. İşte benim dikkatimi çeken daha çok çopalar oluyor. Veyahut da cruiser diyoruz işte. Sesleri hoşuma gidiyor. Onun haricinde bu naked dediğimiz motorları güzel buluyorum. Enduro'lar dikkatimi çekiyor. Ya bunların hemen hemen hepsi de e, keyifli sürülen motorlar. Yani çok böyle sürate vesaire uygun olmayan motorlar bunlar. İşte Enduro dediğimiz zaten e, dağda bayırda daha çok e, oralara yatkın olan bir motosiklet tarzı. Chopper Cruiser dediğimiz işte adı üstüne cruising yapmaktan geliyor adı. Yani keyifli keyifli sürüşten bahsediyor. Ee, Naked dediğimizde işte daha çok şehir içi kullanımına uygun bir şekilde tasarlanmış motosiklet. Benim sürdüğüm de bu arada bir Naked. Yani motoru vesaire açıklı olduğu için her taraftan bu rüzgar alıyor. Önünde rüzgar kesici bir şeysi yok. Yani süratlere fazla gelmeyen bir motor tarzı bu da.
Biliyorum bu tür motosikletler benim ilgimi çekiyor. Ha siz de bu düşüncedeyseniz yani bununla o sürat motorlarını da bir tutmamak lazım. Yani arabada da böyle ya. Hani birisi normal Golf'unu alıyor, atıyorum yüz P S, yüz elli P S işine gidip geliyor, normal bir şekilde kullanıyor ilan. İşte ne bileyim B M W üç otuz aldım diyor, arkadan çekişli vesaire şu bu. Şimdi onu alıp e, değişik değişik süren insanlar da bir değil sonuçta. Ha, her üç otuz alan veyahut da işte her böyle yarış motoru alan, hızlı araba alan deli sürer, hatalar yapar, böyle bir şey de kesinlikle anlaşılmasın. Kastettiğim bu değil benim. Yani o olgunluk olduktan sonra isterse bin P S olsun arabası ya da motosikleti üç yüz P S olsun. Bilmiyorum üç yüz P S bir motosiklet var mı ama yani kendini bildikten sonra düzgün bir şekilde kullanacaktır onu. Ama kendini bilmeyen veyahut da işte e, kendine sahip çıkamayan diyelim birisinin eline de ne kadar güçsüz olursa olsun bir araç verdiğinizde ondan ne hale getirebileceğini tahmin edebiliyoruz. Yani lafı bayağı bir dolandırdık ama güzel şeylerden bahsettiğimizi düşünüyorum. Yani bunları demeden önce iki kere düşünün bence yani. İşte kesinlikle izin vermiyorum, hakkını helal etmem. Tabii bunlar koruma içgüdüsüyle söylenen şeyler. Ama en azından şunu yapın, birazcık araştırın. Şöyle bir bakın. Ondan sonra yine karşı çıkacaksanız çıkın. Ama hiçbir bilgi edinmeden, bir şey edinmeden, doğru düzgün ilgilenmeden de birisinin böyle bir hayali varsa e, direkt baştan kapamayın bence konuyu. Bu benim şahsi görüşüm tabii ki. O yüzden doğru ya da yanlış olacak diye bir şey yok.